Merhaba arkadaşlar. Karadeniz oyun oynar yine oyun oynar arkadaşlar. Bugün sizlere Clash of Clans'ta on iki seviyelik normal kışla ve normalde yedi seviyelik kara kışla, ama biz onu on seviye olduğu için aslında henüz bir eri gelmediği için on seviye, yedi seviyede olarak almıştık. Ama şimdi on seviye olarak aldık ve içinde diğer güncellemelerde gelmesi gelmesini istediğimiz birlikleri koydum ben. Yani bence gelmesi gereken birlikler. Öncelikle normal kışladayız. Bugün yani normal kışlada silahşör, barbar, dev, duvar yıkıcı, pekka, mızraklı goblin, büyücü, balon, şifacı, ejder, yavru ejder ve madenci olmasını istiyorum. Tabi bunların bir sırası var. Ben o sırayı açıklama kısmında yazacağım. Hemen İzbe Kışla'ya geçelim. İzbe Kışla dediğim Kara Kışla. Kara Kışla'da olmasını istediğim bir şey. Dört kol. Yani, ne filmiydi bunun adı bilmiyorum ama Clash of Clans diye görsellerde gezerken karşıma çıktı. Mesela böyle dört elli ile birlikte savunmalara vurarak büyük hasarlar verebilir. sekizinci seviye Kara Kışla'da mesela. Dal kavuk, valkür, domuz binicisi, e, lav tazı, atıcı, iskelet ordusu. Gerçekten çok etkili olur Kara Kışla'da. Prens çok etkili olabilir. Golem, cadı. Evet arkadaşlar bunlar. Ee, sizin eklemek istediğiniz bir e, birlik varsa yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Ben bunları sırasını, sırasıyla vereceğim şimdi açıklama kısmında. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basmayı unutmayınız. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.